Geçen gençlere diyorum ki, gençler diyorum. Şimdi neye çalışıyorum biliyor musunuz diyorum. Hocam neye çalışıyorsun diyorlar bana. Kızdılar ama. Bunu söylediler ama kızdılar. Dedim ki boş yapma. Boş yapmayı dinlemeye. Yani boş yapan nasıl dinlenir? Boş yapan, yani boş konuşmak, boş yapmak, boş ifadeler, boş hareketler filan. Bunları dinleme nasıl olur? Buna çalışıyorum yani. Niye dediler bana? Çünkü artık şu anda gençlerin hepsi neredeyse boş yapıyor. Ama dinlemezsen de o da seni dinlemez diye buna çalışıyorum. Başarılı olacak mıyım, olamayacak mıyım bilmiyorum dedim. Ama boş yapmayı dinleme. Dinleyeceksin bakayım, boş yapıyor ama dinle bakalım. Boş yapıyor ama dinleyeceksin. Hocam dinlemem ben. Dinlemezsen o da seni dinlemiyor. O da sana saygı duymuyor ondan sonra. Evladın boş yapıyor mesela. Dinlemek zorundasın. Hocam ben dinlemezsen o da seni dinlemez. O boş yapmayı dinleyenler çok biliyor musunuz? Onun boş yaptığını bütün arkadaşları, dostları, ahbapları, şunları gençler dinliyor. Bu sefer kendi evladını başkalarına kaptırıyorsun. Kendi gençliğini başkalarına kaptırıyorsun. Ya biliyor musun sen onu? Sen dinlemem diyorsun. Ya bu çok boş konuşuyor diyorsun ama dinleyenler oluyor. Ondan sonra bir bakıyorsun sevgisi onlara akıyor. Seni bu sefer hiç dinlemiyor. Haberin var mı bunun senin? Çok zor bir durumdayız. O yüzden dolayı güzel insanlar, kıymetli insanlar. İnsan hakikaten belli şeylere çalışmalı.